İyi günler indirim avcısı takipçileri, selamlar. Happy Center marketlerde bu hafta sonu sebze meyvede indirim var. Sizler için bu indirimleri derledik. Köy biberinin kilogramı on altı liradan satışta olacak arkadaşlar. yirmi iki yirmi üç Ekim tarihleri arasında. Çekirdeksiz üzümün kilogramı da on altı lira. Gala elma iki numara kilogramı on lira arkadaşlar. Limonun kilogramı da yirmi liradan satışta olacak. Maydanoz, dereotu, nanenin demeti de dört kırk beş. Sivri biberin kilogramı on altı lira. Patlıcanın kilogramı on lira. Kokteyl domatesin kilogramı da yirmi yedi liradan satışta olacak. Mağazaların indirimli ürünlerini sizler için derleyip hemen yayınlamaya çalışıyorum. Kanalıma destek vermenizi bekliyorum arkadaşlar. Lütfen abone olalım. Yerli muzun kilogramı yirmi üç lira. Charleston biberin kilogramı da on beş lira arkadaşlar. Granny elma iki numara kilogramı on lira. Kıvırcığın adeti sekiz lira. Son olarak kırk ağaç kavunun kilogramı da altı liradan satışta olacak. Happy Center marketlerin yeni kataloğu yirmi dört Ekim'den sonra yayınlanacak. Sizler için bu ürünleri de derleyip videosunu hazırlayacağız. Videodan haberdar olabilmek için lütfen bildirimleri açın. Kendinize iyi bakın.